İstanbul, dünyanın kalbi. İstanbul'um ben. Kadim, koca ağaç. Ortasında dünyanın. Dimdik. Tam bilinç. Sarnıç sebil su çekerken köklerim gövdeme, yaprağımla çaldığım mavi yeşil soluk, hep taze, hep bilge, herkesin olan göğe. Rüzgar alıp Üsküdar tepelerinden, üfürdüğüm tohum başak, harman etsin Avrupa. Avladığım bulut sürüsü Sarıyer ötesinde, dereler, madenler yeder Asya'nın gölüne, vadisine. İstanbul'um ben, kadim, koca anıt. Öncesiz, sonrasız, sapasağlam. Odağında zamanın. Söyleyip durduğum şiirler üstüme yazılan. Yüzümde kazılı öykülerde kaydını tuttuğum. Oldurduğum hem de sonsuz bir an. İstanbul'um ben. Kadim, koca, bengi. Son liman ya da ve ilk kara parçası adım atılan. Doğu ile batının bir olup doğurduğu, bir olan, bir olmadan. Yağ alıp bal satarım da Galata'da, aydan yol işlerim Kız Kulesi'nin eteğine. Yitmesin denizimden geçen gemi. İki yakamda da kedisi, yunusu, karabatağı, evinde bilsin kendini. Öğütüldükçe çeşit yaşantı değirmenimde, bir elimde un, tuz, şeker, diğerinde kahve. Dirlik düzenliktir derdiğim, türe güzellik. İstanbul'um ben, dünyanın kalbi, kalbinizdeki iyilik.